Evet canlar, <clears throat> merhabalar. İstanbul'dan selam olsun herkese. Evet, bugün yine yeni ay ve Instagram sayfamda yeni ayda mucizevi su ritüelini paylaştım. Şimdiden inanılmaz dönüşler oluyor. Mutlaka yapın ve bahar ritüelim var. Kırmızı ve beyaz iplikli olan. Onda da harika dönüşler var. Ve de ritüellerle ne yapalım? Hayatımıza bolluğu, bereketi çekelim diyoruz. Ama onun dışında biliyorsunuz seminerler de veriyorum. Ve bu pazar günü sarkaç seminerim var. 6 Mart pazar. Jane Adrian'a ait uluslararası geçerli ve sertifikası olan bir eğitim bu. Jane Adrian'ın diğer eğitimi arınma sistemi 3 akşam 13 kişiyle devam ediyor. 13 can canla. Onlarla da akşamleyin harika dönüşümler yaşıyoruz. Ama bahsetmek istedim size 6 Mart'taki Jane Adrian'a ait sarkaç sistemi ve şimdi bir uygulama yapacağız onunla ilgili. Bu sistemde inanılmaz, diğer sarkaç sistemlerinden çok farklı olarak niyet ettiğiniz, tuttuğunuz konuyla ilgili inanılmaz dönüşümler oluyor. Mesela olumsuz varlıkları, olumsuz enerjetik kalıpları, lanet, büyü, sihir, nazar hepsini ne yapabiliyoruz? Bu sistemle tespit edip, soru sorup, arındırıp, temizlemeler yapıp arkasından da yüklemeler yapabiliyoruz. Evimizdeki, ofisimizdeki, arazimizdeki yine tüm olumsuz etkileri dönüştürebiliyoruz. Olumsuz ruhsal rehberlerimizi, karmik etkiyi, astrolojik etkiyi, 5 sayfalık bir protokolümüz var ki size sadece şu anda ilk sayfanın protokolünü okudum. İnanılmaz temizlikler yapabiliyorsunuz ve şu anda soranlar oluyor, bilgi alabilir miyiz diye 0536 798 68 68'e WhatsApp'a mesaj atarak bilgi ve kayıt alabilirsiniz. Evet, kırmızı ve beyaz iplikleri hemen Instagram'da bulabilirsiniz. Hemen en üstte zaten öne çıkanlarda da var. Çok tavsiye ederim. Çok güzel bir ritüel. Evet, ne yapıyoruz? Bilgi ve kayıt için 6 Mart'ta online sarkaç eğitimi uluslararası geçerli ve anında uygulayıcı olacaksınız. Bilgi için asistanım Alef Hanım'a lütfen mesaj atın. Ama şimdi ne yapıyoruz? Bu sisteme ait bir uygulama yapacağız. Tek yapmanız gereken aldım kabul ettim demek. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar seyredebilirsiniz. Bugün şöyle çok mesajlar geldi bana DM'den. Kendimi öfkeli hissediyorum, üzüntülü hissediyorum, korku dolu hissediyorum. İşte bu tip duygularımızı yine sarkaçla üzerimizden atabiliriz, dönüştürebiliriz. Ben de ilk çalışmayı bu duyguların dönüşümü için yapmak istiyorum.
Evet, sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili Sarkacığım ve şu anda bizi dinleyen ve iletinin altına aldım kabul ettim yazan herkesin üzerindeki korkuyu, öfkeyi, üzüntüyü, suçluluğu, aşağılanmayı ve endişe gibi tüm olumsuz duyguları gönderiyorum, etkisizleştiriyorum ve iptal ediyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu deyip ne yapıyoruz şimdi? Üzerimizdeki bütün bu korku, öfke, üzüntü, utanç, acı gibi olumsuz duyguları bir gönderiyoruz can canlar. Önce bir duyguları gönderelim. Sarkaç şu anda dönüyor zaten gördüğünüz gibi. Tek yapmanız gereken aldım, kabul ettim, kaldım, kabul ettim yazmak. Bu çalışma sırasında gözünüzden yaş gelebilir. Kalbinizde ufak bir çarpıntı gibi olabilir. Kendinizi böyle bir hüzünlü hissedebilirsiniz. Çünkü bu duygunun dışarı çıkarken, arınmanın dışarı çıkarken bizim fiziki bedendeki iz düşümü. O yüzden bu tip duygular olabilir şu anda. Ne diyoruz? Şu anda bu yayını seyreden ve daha sonra seyredecek olan ve aldım kabul ettim yazan herkesin korku, öfke, üzüntü, utanç, suçluluk, aşağılanma şeklindeki olumsuz duygularını gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Oldu, oldu, oldu. İşte Jane Adrian'a ait sarkaç sisteminde her türlü konuda arınmalar ve yüklemeler yapabiliriz. Şu anda sabahleyin bana çok insan yazdı. Bugünlerde iyi hissetmiyorum kendimi diye. O yüzden böyle bir arınma, örnek arınma yapmak istedim. Gördüğünüz gibi sarkaç çok uzun çalışıyor. Bu şu anda buraya katılan herkesin bu çalışmaya ne kadar çok ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Tek yapmanız gereken aldım, kabul ettim yazmak. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir temizleme ve arınmaya ihtiyaç var. Siz de 6 Mart'ta kendinize ve sevdiklerinize Her konuda arınmalar ve yüklemeler yapmak istiyorsanız Jane Adrian'a ait bu sarkaç sistemiyle 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilir. Bilgi ve kayıt için asistanım Alef Hanım'la yazışabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Evet, şimdi bu duyguyu attık üstümüzden ve her zaman ne diyoruz? Evren boşluk sevmez ve şimdi boşalan yere ne yapıyoruz? Güzellikleri, güzel duyguları, olumlu duyguları yerleştirelim. Evet, sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili Sarkacım ve şu anda buraya katılmış olan herkesin sevgili yüksek bilinci ve aldım kabul ettim yazan herkesin az önceki çalışmadaki boşalan yerlere olumlu duyguları, güzelliği, bolluğu, bereketi, huzuru, neşeyi, mutluluğu, şansı yüklüyorum, yüklüyorum, yüklüyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet, sürekli artan bir şekilde, artan bir şekilde gelir kazanmasının önündeki tüm sıkıntıları, tüm olumsuz sözleşmeleri, tüm olumsuz anlaşmaları, nazarı, laneti gönderiyorum, gönderiyorum, gönderiyorum. Oldu, oldu, oldu. Yazıyorum, söylüyorum ve yine ne yapıyoruz? Sarkaçla arınmayı gerçekleştiriyoruz. Sürekli gelir kazanmamızın, yeni katılanlar var. Hemen söylüyorum. Sürekli gelir kazanmamızın, sürekli artan bir şekilde, çoğalan bir şekilde gelir kazanmamızın önündeki tüm olumsuz etkileri, nazarı, laneti, büyüyü, sihri, olumsuz sözleşme ve anlaşmaları gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Oldu, oldu, oldu. Ve ne yapıyorum? Sarkaç durana kadar bekliyoruz. Jane Adrian'a ait bu diğerlerinden çok farklı olan sarkaç eğitiminde atalardan getirdiğimiz, geçmiş yaşamlardan getirdiğimiz tüm olumsuz sözleşme ve anlaşmaları, tüm olumsuz bakış açılarını, her şeyi dönüştürebiliyoruz. Organlarımızın üzerindeki tüm olumsuz duygularımızın yarattığı Olumsuzlukları dönüştürebiliyoruz. Toksit ilişkilerle olan, eski partnerlerle olan, arkadaşlarla olan tüm olumsuz bağları kesebiliyoruz. 5 sayfalık bir protokol üzerinden inanılmaz dönüşümler yapabiliyoruz. Evet ve bu seminere katılmak için 6 Mart Pazar günü online dünyanın her yerinden evinizin rahatında katılabilirsiniz. Katılım için, bilgi ve kayıt için 0536 798 68 68'e WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Asistanım size yardımcı olur. Evet, ideal kiloya ulaşmanın önündeki tüm olumsuz etkiler, sözleşmeler, atalardan, geçmiş yaşamlardan, partnerinden aldığın tüm etkilere bakabiliyoruz. Evet ve ne yapacağız? Evren boşluk sevmez. Sürekli gelir elde etmemizin önündeki tüm engelleri temizlemiştik. Şimdi yükleme yapacağız. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili Sarkacığım, şu anda bizi seyreden ve aldım kabul ettim yazan herkesin az önceki çalışmada boşalan yere sürekli katlanarak, çoğalarak muazzam miktarda para yağmasına, evine, işine, hayatına para yağmasına, cüzdanına para yağmasına, şansı, mutluluğu, müşteriyi, işi kolaylıkla hayatına katmasına, şansı ve mucizelerle dolu yolunun ışıltılarla dolmasına niyet ediyoruz ve yüklüyoruz. Oldu, oldu, oldu. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim diyoruz ve sarkaçla yüklememizi yapıyoruz. Tek yapmanız gereken aldım, kabul ettim yazmak. Gördüğünüz gibi şu andan itibaren bereketimizin artması için, bolluk ve bereketimizin artması için aldım, kabul ettim yazan herkese yükleme yapıyoruz. Gelirimizin sürekli bir şekilde artması için her türlü kaynaktan, sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan, çantamıza, cüzdanımıza, banka hesabımıza, hayatımıza paraların artarak gelmesi için yükleme yapmaya niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Evet, harika bir katılımımız var canlar.
Çok güçlü bir enerji var. Hayatımıza bolluğu ve bereketi, sürekli paranın bize kolaylıkla gelmesini, banka hesabımıza, paramıza, cüzdanımıza, hayatımıza gelmesini yüklüyoruz. Aldım, kabul ettim yazın. Bu güzel çalışmanın etkisi için tek yapmanız gereken bu. Aldım, kabul ettim yazın. Şu anda kuantum alanındayız. Herkesi etkiliyor. Şu anda bu yayını izleyen herkesi etkiliyor. İstediğiniz kadar da seyredebilirsiniz. Ve ne kadar ihtiyaç varmış yalnız, farkındasınız değil mi? İnanılmaz dönüyor sarkaç. Evet. Ve gördüğünüz gibi enerji herkesi çekiyor. Çalışmalara başladığımızdan itibaren 650'lere kadar çıktık kişi olarak ki daha sonra bu inanılmaz 5000'lere 10.000'lere çıkıyor kayıtta. Evet. Siz de bu sistemle kendinize sürekli yüklemeler yapmak, arınmalar yapmak istiyorsanız 0536 798 68 68'den WhatsApp'tan mesaj atabilir ve asistanım Alef Hanım'a bu sistemle ilgili bilgi sorabilirsiniz. Jane Adrian'a ait sertifikalı, uluslararası geçerli bir sertifikalı eğitimdir. Kendinize ve sevdiklerinize her konuda yapabileceğiniz 5 sayfalık bir protokolümüz var. Evet canlar, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.